Biz başka şeyler tartışmalıydık. Başka şeyler konuşmalıydık. Ama bugün bunları konuşmak zorunda kalıyoruz. O nedenle hepimizin ayrı ayrı görevi var. Benim görevim var, sizin de göreviniz var. Benim görevim var, komşularınıza anlatacaksınız. Sizin de göreviniz var. Benim görevim var, gideceksiniz kahvede, lokantada anlatacaksınız. Sizin de göreviniz var. Bütün mütedeyyin, dindar yurttaşlarıma sesleniyorum. Düne kadar Adalet ve Kalkınma Partisi'ne şu veya bu şekilde oy verdiniz. Herhangi bir partiye oy veren yurttaşımı hiçbir zaman suçlamadım. Demokrasi içinde bunu olağan bir gelişme kabul ettim. Ama ilk kez elinizi vicdanınıza koyun ve sandığın başına öyle gidin. Kul hakkı yiyene oy verirseniz siz de o günaha ortak olursunuz. Bunu ben size söylemeyi bir boyun borcu olarak kabul ediyorum. Efendim, sözde hani devletin içinde çeteler var diyor ya. Ben de kendisine teklif yaptım. Sen çeteyi görmek istiyorsan toplarsın Bakanlar Kurulu'nu, görürsün orada çeteleri. Ha çete reisini görmek istiyorsan o da çok basit. Aynaya bakarsın, çete reisini görürsün. Doğru mu? Ne diyor? Büyük yolsuzluk ve rüşvet operasyonu. Operasyon kime karşı yapılır? Çetelere karşı yapılır. Efendim, cemaatle iktidar çarpışıyormuş. Ben cemaat falan ya da başka bir şey anlamam arkadaşlar. Benim anladığım şu: ülkeyi kim yönetiyorsa benim muhatabım odur. Devletin içinde çete varsa 11 yıldır neden sesin çıkmadı senin? 11 yıldır neden konuşmadın sen? Yolsuzluğun ortaya çıkınca mı senin çete aklına geliyor? Sen çete reisisin ve bu milletin tüyü bitmemiş yetiminin hakkını yiyorsun. Bu kadar açık, bu kadar net söylüyorum. İstanbul güzel bir kent. Hepiniz çok şanslısınız. İstanbul'da yaşıyorsunuz. İstanbul dünyanın incisi. Ama İstanbul'a gelen turist sayısı Paris'ten çok daha az. İstanbul'u bir uygarlık kenti haline getirmek, eski kimliğine kavuşturmamız gerekiyor. 20 yıldır yönettiler, bir sorunu bile çözemediler. Önümüzdeki 5 yılın içinde Halkçı bir lider, halkçı bir belediye başkanı, halktan yana bir belediye başkanı, icraatlarıyla kendisini kanıtlamış bir belediye başkanı. O belediye başkanının adını biliyorsunuz değil mi? Adı Mustafa Sarıgül. Onu buraya davet ediyorum.